Arkadaşlar, evde kal derslerden geri kalma videolarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü dersimizde cümle türlerini göreceğiz. Ancak değerli arkadaşlar, geçen dersimizde size bir soru sormuştum. Onun cevabını bu dersin başında vereceğim demiştim. Cümle ögeleriyle ilgili iki tane ögemiz vardı sembol köşemize. Ali gel, farz ediniz ki bilmiyorum. Bu cümleleri ögelerle birlikte ayıralım. Değerli arkadaşlar, gel yüklem, kim sen dememiz lazımdı. Kim gelse sen, bunun gizli öznesidir değerli arkadaşlar. Ali seslenme bildirir. Ali gel şeklinde bu seslenme edatıdır ve bir cümlenin başında edat olursa değerli arkadaşlar, biz ona cümle dışı unsur dememiz gerekiyor. Diğer örneğimize bakalım. Farz ediniz ki bilmiyorum. Değerli arkadaşlar, burada da şunu yapmamız lazım. Bu ki'li birleşik bir cümledir. Farz ediniz yüklem. Kim? Siz. Gizli özne. Siz ne farz ediniz? Bilmiyorum farz ediniz. Nesne görevinde olması gerekiyordu. Evet. Şimdi cümle türleri konusuna başlayabiliriz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, cümle türlerine başlıyoruz. Cümle türlerinin bir tablosunu çiziyoruz arkadaşlar. Dört ana başlıkta inceleyeceğiz cümle türlerini. Bir cümleyi dört başlıkta inceleyeceğiz. Öncelikle o cümlenin yüklemine bakacağız. Yüklemin ne göre cümleler diyebilir? Yüklemin türüne göre diğerlerinden farklıdır gibi bir soru sorabilirler. Biz burada o cümle isimden oluşuyorsa isim cümlesi, yüklem fiilden oluşuyorsa değerli arkadaşlar fiil cümlesi diyeceğiz. Daha sonra o cümlenin anlamına bakacağız. Eğer cümlede eylem gerçekleşmişse olumlu diyeceğiz. Eylem gerçekleşmemişse olumsuz. Biçimce ya da diğer bir ifade yapıca olumlu, anlamca olumsuz ona bakacağız. Tersi olabilir, biçimce olumsuz, anlamca olumlu mu? Anlam olarak ona bakacağız. Yoksa bu bir soru cümlesi mi, ünlem cümlesi mi? Bunları tek tek inceleyeceğiz. Daha sonra yüklem nerede? Yüklemin yerine göre ya da diğer bir ifadeyle dizilişine göre bakacağız değerli arkadaşlar. Yüklem sondaysa bunlara kurallı düz cümleler, yüklem sonda değilse devrik ya da kuralsız cümleler, yüklemi hiç söylenmemişse bunlara da eksiltili cümleler diyeceğiz.
Dördüncüsü değerli arkadaşlar, yapısı bakımından cümleler. Bakın bir cümleyi yapı bakımından inceleyeceğiz. Cümle basit mi? Burada fiilimsiler konusu bizim için çok çok önemli. Fiilimsiler konusunu biliyorsanız bu konu böyle karışık gibi durabilir ama gerçekten çok basittir. Fiilimsi olmayan cümleler basit diyeceğiz. Daha sonra yapısı bakımından birleşik cümleler, bunu kendi içerisinde girişik birleşik. Bunları tek tek anlatacağım. İç içe girişik bileşik, şartlı bileşik, ki'li bileşik olmak üzere dörde ayıracağız. Daha sonra sıralı cümlelere bakacağız. Bunları da bağımlı sıralı cümle ve bağımsız sıralı cümleler şeklinde ikiye ayıracağız. Daha sonra bağlı cümleler, bunu karıştırmayalım. Bağlı cümlelerle bağımlı bağlı ve bağımsız bağlı cümleler şeklinde ikiye ayırmış olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tek tek görelim başlıklarımızı. Yüklemine göre cümleler. Değerli arkadaşlar, burada size yüklemine göre diyebilir. Yüklemin türüne göre aşağıdakilerden hangisi farklıdır diyecek. Biz orada yüklem, isim mi fiil mi ona bakacağız. Ancak isim mi fiil mi bulurken şunları unutmayalım. Bir, yüklemin köküne bakmayacağız. Yüklemin köküne bakılmayacak. İki, bir kelimenin cümledeki anlamına iyi bakmamız lazım. Ne demek istedim şimdi bakalım. Tabiat yeniden canlandı. Bu kelimenin yüklemi canlanmaktır değerli arkadaşlar. Canlandı yüklem. Şimdi bu kelimenin kökü candır. Yani isim köküdür. Şimdi bunun kelimenin kökü isim diye ben buna isim cümlesi demeyeceğim. Ne demem lazım? Yapım eki geldikten sonraki kısma bakacağım. Candan ne oldu değerli arkadaşlar? Candan canlanmak. Yani isimden fiil yapım ekini almış. Ben yapım eki aldıktan en sonraki kısma bakacağım. İsimse isim derim, fiilse fiil derim. Burada ne olmuş? Fiil. O zaman bu değerli arkadaşlar fiil cümlesidir. Yani ben burada köke bakmayacağım. Yapım ekini aldıktan sonraki kısma bakacağım. İkinci dikkat etmemiz gereken. Kelimelerin cümledeki anlamlarına iyi bakın. Neden değerli arkadaşlar? Onun güzel bir arabası vardı. Var kelimesi burada isim olarak kullanılmıştır. İsim olarak. İki saatte İstanbul'a vardı. Burada ise varmak fiili olarak kullanılmıştır. Bu cümlelere dikkat edin. Mesela büyü kelimesi. Ey çocuk, sen de artık biraz büyü. Buradaki büyümek fiilidir. Bu ne kadar etkili bir büyü isim olarak kullanılır. Yani biz bir kelimenin cümledeki kullanımına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ben buna isim cümlesi, buna ise fiil cümlesi demem gerekiyor.
Bununla ilgili başka bir örnek verelim. Onun tek suçu seni sevmekti. O deli gibi seni sevmekte. Bu ikisi fiilmiş gibi durabilir ama dikkat edin. Sevmek kelimenin kökü değerli arkadaşlar. Mayışmak ekimiz vardı, isim fiil eki. Arkadaşlar isim fiil ekleri, isim fiil ekleri fiile gelerek isim yapar. O yüzden bu bir isim cümlesidir. iki bin on altı K P S S lisans sorusudur. Dikkatli olun. Bu fiil cümlesi değildir. Bu isim cümlesidir. O deli gibi seni sevmekte, burada ise arkadaşlar makta mekte eki vardır. Makta mekte eki kiplerde yor eki yerine geçer ve bu arkadaşların fiil cümlesi sayılır. Evet arkadaşlar, ikinci başlığımız anlamlarına göre cümleler. Değerli arkadaşlar, anlamlarına göre cümleler olumlu, olumsuz, biçimce yapıcı olumlu, biçimce olumsuz şeklinde sıralanıyor. Burada şöyle bir yanılgı var. Olumlu cümle deyince aklımıza iyi, güzel olan şeyler geliyor. Değerli arkadaşlarım, bunu kafanızdan silin. Olumlu demek eşittir iyi, güzel, hoş vesaire demek değildir Türkçe'de. Arkadaşlar bizde olumlu demek bir eylem gerçekleşmiş mi? Bakın, bir eylem gerçekleşmiş mi? Gerçekleşecek mi? Leşecek mi? Ya da şu an gerçekleşiyor mu? Gerçekleşiyor mu? Buna bakarız. Ha, bu ister olumlu olur, ister olumsuz. Yani iyi, iyi de olabilir. Bu eylemler kötü de olabilir. Hiç fark etmez. Benim için olumlu kabul edilir. Yani diyelim ki ilkbaharın gelmesiyle çiçekler açtı, olumlu bir cümledir. Fırtınayla birlikte çiçekler kırıldı, bu da olumlu bir cümledir. Çünkü eylem gerçekleşmiş. Buraya çok dikkat edin değerli arkadaşlar. Diyelim ki arabasıyla tatile gitti. Olumlu. Tatile giderken arabasıyla kaza yaptı. Bu da olumludur. Çünkü kaza yapma eylemi gerçekleşir. Çocuk sınavda kopya çekti. Olumlu. Yani bunu yanlış anlamayın. Olumlu çünkü eylem gerçekleşmiş. Keskin nişancı hedefi ıskaladı. Olumlu. Nasıl hocam olumlu? Iskalamış ya. Iskalama eylemini gerçekleştirmiş. Çocuk balkondan düştü, öldü. Olumlu. Yangında tarihi bina yandı, kül oldu. Olumlu.
Biz bir eylem gerçekleşmişse buna olumlu, eylem gerçekleşmemişse olumsuz deriz. Yani şöyle olsaydı, çocuk balkondan düştü ama ölmedi. Olumsuz. Dikkat edin. Kopya çekti atandı, olumlu. Kopya çekti atanamadı, olumsuz olur. Buna dikkat edin. Eylemin biz gerçekleşip gerçekleşmediğine bakacağız. Mesela biz kötü durumlar için şunu deriz. Denize düşen yılana sarılır. Sarılma eylemi gerçekleşmiş mi? Evet. Olumlu. Fırtınadan evin çatısı uçtu. Olumlu. Çocuk koşarken ayağı takıldı. İşte düştü, başı yarıldı. Olumlu. Biz eylemin gerçekleşip gerçekleşmediğine bakacağız. Dikkat edin, iyi, güzel, hoş buna bakmayacağız değerli arkadaşlar. Eylemin gerçekleşip gerçekleşmediğine bakacağız. Eğer eylem gerçekleşmemişse de biz bunlara olumsuz cümle diyeceğiz. Tamam mı? Örnekleri verelim. Biçimce, yapıca olumlu, anlamca olumsuz cümleler. Arkadaşlar, burada şunu bilmeniz lazım. Biçimce, yapıca demek Türkçe'de bir cümlenin yazılışına bakacaksınız. Yani bu cümlenin yazılışına bakacaksınız. Türkçedeki olumsuzluk eklerine bakacaksınız. Türkçe'de olumsuzluk bildiren ekler hangileridir değerli arkadaşlar? Bir, mame, mazmez, değil, yok, sı, si, su, süz. Biz bunlara bakacağız. Eğer bir cümlede adam bize diyor ki Ö S Y M biçimce olumlu diyorsa bu ekler olmayacak. Eğer biçimce olumsuz bir cümle isterse benim aradığım cümlede bu eklerden en az bir tanesinin olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi cümlelerin olumlu olumsuzlarıyla ilgili örnekler çözelim. Yıllardır beni ne aradı ne sordu. Dikkat etmeniz gereken ilk iş arkadaşlar, Türkçedeki olumsuzluk ekleri var mı yok mu buna bakacağız. Demiştik ki olumsuz diyor. Ma, me, değil, yok, sız, si, suz, maz, mez eklerine bakacağız. Bu cümlede olumsuzluk ekleri var mı değerli arkadaşlar? Yok. O zaman bu cümleye diyeceğiz ki biçimce olumlu. Biçim ne demekti? Yazılışına bakacağız. Yazılışına hiçbir olumsuzluk eki yok.
Şimdi bunu dedikten sonra anlamca şimdi vereceğiz, cevap vereceğiz. Cevabımızda olumsuzluk eki var mı? Buna bakacağız. Yıllardır beni ne aradı ne sordu. Bu şu demektir. Aramadı, sormadı. Verdiğim cevapta bakın sormadı diyorum. Verdiğim cevap aramadı diyorum. Demek ki bu cümle yazılışına baktığım zaman biçimce yapıca olumlu, anlamca olumsuz cümle olur değerli arkadaşlar. Koronavirüs nedeniyle esnaf kepenk kapattı. Olumsuzluk eki var, bakıyorum. Olumsuzluk eki yok. O zaman bu cümle yine biçimce olumlu. Anlamca bakıyorum şimdi. Esnaf kepenk kapattı mı? Cevap kapattı. O zaman anlamca da olumlu bir cümle. Çünkü kapatma eylemi gerçekleşmiştir. Görevlerini zamanında yerine getirmiyor. Olumsuzluk eki var mı? Bakın getirmiyor. Mame olumsuzluk eki. Bu cümle biçimce değerli arkadaşlar olumsuzdur. Şimdi anlamca bakalım. Getiriyor mu görevlerini? Cevap getirmiyor. Verdiğim cevapta da var. Anlamca da yine nedir? Olumsuz cümle diyeceğiz. Biz eylemin iyi kötülüğüne bakmıyoruz arkadaşlar. Burada eylem gerçekleşmiş mi gerçekleşmiş mi? Buna bakıyoruz. Bu konuya daha önceden çalışmadım değil. Bu konuya daha önceden çalışmadım değil. Bakıyorum cümlede olumsuzluk ekleri var mı? Mame var ve değil var. Öncelikle diyorum ki bu cümle biçimce değerli arkadaşlar olumsuzdur. Biçimce olumsuz. Çünkü olumsuzluk ekleri var. Şimdi anlamca bakıyorum. Çalışmadım değil ne demek? Çalıştım. Yani matematikteki gibi eksi eksi bize artıyı temsil eder. İki olumsuzluk iki bir artı yapar değerli arkadaşlar. Mesela burada yok yok. Bu her şey var anlamına gelir. Ben seni sevmiyor değilim. Seviyorum. Anlamadım değil. Anlıyorum gibi olumluya çevirir. Çalışmadım değil yani çalıştım. O zaman anlamca da olumlu cümle diyeceğiz. Bizi yarı yolda bırakıp gitti. Bu kötü bir durum. Bizi yarı yolda bırakıp gitti. Hemen bakıyorum içinde olumsuzluk ekleri var mı yok mu? Olumsuzluk ekleri yok. O zaman bu cümle değerli arkadaşlar biçimce olumlu. Peki anlamca bakıyorum şimdi. Anlamca nasıl bir cümle? Bırakıp gitme eylemi gerçekleşti mi? Cevap gerçekleşti. Yine olumlu. Anlamca da ne diyeceğiz? Olumlu cümle diyeceğiz arkadaşlar.
Evet, üçüncü başlığımız yüklemin yerine göre ya da bu sorularda dizilişine göre diye de gelebilir değerli arkadaşlar. Dizilişine göre cümleler. Yani biz bir cümlenin yerine bakacağız, yüklemi. Nerede? Eğer yüklem sondaysa biz bunlara kurallı düz cümle diyorduk. Kardeşim cana yakın bir insandır. Şimdi insandırı yüklem ama nasıl insan? İşte cana yakın bir insandır. Yüklem. Yüklem sonunda mı? Evet. O zaman ben bunlara ne diyeceğiz değerli arkadaşlar? Kurallı diğer ifadeyle düz cümle diyeceğiz. Buraları süsleyen, gölgeleyen çınar ağacıydı. Yüklem çınar ağacıydı. Değil mi yüklem? Hatta isim tamlamasından oluşuyor. Ne çınar ağacı? İşte buraları süsleyen, gölgeleyen. O öznedir değerli arkadaşlar. Yüklem sonda. O yüzden bu da yine kurallı bir cümledir. Bilmezdim kelimelerin bu kadar kifayetsiz olduğunu bu derde düşmenin. Bilmezdim. Bakın yüklem başladı. Yüklem sonda değilse biz bunlara devrik cümle diyoruz ya da diğer bir ifadeyle kuralsız cümleler diyoruz. Askerlik anılarını anlatırdı bize durmadan. Anlatırdı bu cümlenin yüklemi. Kim anlatır? O neyi? Asker nasıl? Durmadan kim anlatır bize? Yüklem sonda olmadığı için yine bir devrik cümle karşımıza çıkıyor. Üçüncüsünde değerli arkadaşlar damlaya damlaya göl olur biliyorsunuz. Göl olur şeklinde tamamlasaydım cümlenin tamamını söylemiş olurdum yüklemi. Eğer yüklem kullanılmıyorsa biz bu tür cümleleri, yüklemi olmayan cümleler zaten üç noktayla belirtiliyor. Biz bu cümleleri arkadaşlar eksiltili ya da diğer bir ifadeyle kesik cümleler diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Unutmayın, evde kalın, derslerden geri kalmayın.